NeKADAR TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Memurlar Net sitesi maaş robotuna göre bu ay yeni başlayan bir öğretmen maaşı ne kadar bakalım. Bu arada maaş robotunun verdiği rakam gerçek bordro ile aynıdır. Lütfen yorumlara siz de kendi bilgilerinizi yazabilirseniz seviniriz.
Bekar
Yani eş ve çocuk yardımı almayan, yeni başlayan 9. derece, 1. kademe bir öğretmenin, bu ayki net maaşı
5000
78 TL'dir. Bu rakam, yabancı dil tazminatı almayan, sendika üyeliği olmayan ve BES, yani bireysel emeklilik üyeliği olmayan bir çalışan içindir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.